Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa videosundayız. Yeni bir harita, çok güzel bir dağlık, virajlı bir harita ama bu sefer drift yapmayacağız. Dorsesiz tırla oraya çıkacağız. Haritada sadece bir dakika ilerledim yapısını görmek için. Tırı ilk defa kullanacağım. Sadece kokpit ayarlarını yaptım. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Şöyle farlarımız var. Önden göstereyim. Şöyle bir kornamız bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Bildiğiniz Scania tır. Şimdi içine girelim. Hemen içinde göstereyim size. Şöyle harika bir içi var. Şöyle yaklaşıp gösterirsem eğer cam açmalar vesaire bir ton ayar var burada. Tabi bunların birçoğunun ne olduğunu bilmiyorum. Şurada ışık açmalar falan var. Aydınlatmalar var. Bu tarafta hep aydınlatmalar var. Arka aydınlatmalar, üst aydınlatmalar. Burada park freni var. Bakayım onda şey var mı? F'i yok. Arka taraf yataklı, tek kabinli, kocaman bir tavan. Aynalardan her yerini görebiliyoruz. Şöyle. Şimdi çıkalım ufaktan. Yol biraz zıplamalı. Eyvah eyvah. Ha, bu arada TC'miz ABS'mizi açalım. Turbo yoktur herhalde bunda. Şöyle yok. Hepinizi ittirmek zorunda kalacağım. Yani bu araba gibi değil. Takılmıyor. Bir şekilde çıkarım buradan yani. Zıplata zıplata götürüyorum. Şuradan bir sıyırayım kendime. Kenara kaçar mısın?
Ya arkadaş yani arkamdan da Alfa geliyor bir tane. Şöyle açıktan açıktan alalım. Böyle bir kenara geçse güzelce ne? Bak arkamdaki de beni sıkıştırıyor. Abi yolun ortasından gitmezsin ya. Allah Allah. Lastik su kanalına düşürdük ya. İnşallah yaralanmamıştır yanakları. Oo, yollara bak. Şöyle soldan gitme, tavana çarpmasın. Yalnız var ya aşırı zevkli. Tam böyle yukarıdan bir de oynuyoruz. Şöyle aşağıya bakıyorum falan, bir uçurum. Oba oba. Buradan hafiften lastiği şeye taktırdık. O çubuk bariyerlere. Aşağıdan da geliyor arabalar, tırmanıyorlar, görüyorum aşağıki yolda. Abi çok iyi görünüyor ya. Şuradan bir hop vadi yankılanması. Yanlışlıkla şeyin açısını değiştirdim. Hemen düzeltiyorum. Şöyle. Umarım şu dağların daha yola yatkın kısımları yoktur. Çünkü aracımız yüksek. Korktu bu arkadaş. Yoldan ne yapacaksın? Geri mi döneceğim buradan?
Yollar da sekmeli mekmeli. Zıplaya zıplaya gidiyoruz böyle. Arkada yük olsaymış burası çıkılmazmış. Yani en uçtan alırsın ama yine de zor yani, çok dar çünkü. Dördüncü vites 55'e çıkıyor. Beşinci vites 70 civarları. Beşinci vites 70 civarı, 78'e falan geliyor. Yalnız aşırı zevkli ya. Şöyle bir de dışarıdan ooo. Önümü hiç göremiyorum ama bir çok virajlı olduğu için çok sıkıntı olmaz. Düz yol olsa bu şekilde gördüğünüz gibi problem ama ikinci uzak açı bu da çok uzak değil. Şöyle biraz yavaşlayalım. Önümüzde araba varmış. Hayda.
Şu yolu aşağı acayip tırmandık yalnız var ya. Of, of. Bak teleferik de var. Yalnız kayalar çok tehlikeli. Aracı her an taktırabilirim tavandan. Umarım öyle bir şey olmaz da. Böyle soldan soldan teleferiğin oradan geçiyoruz. Nereye gidiyor yol bilmiyorum. Ha, teleferiğin merkezine geldi. Burası bitmedi galiba. Yol devam ediyordu bakalım. Çok güzel yapmışlar ya yolu. Aklını aldım bak, aklını aldım. Aklı gitti. Aklı gitti. Uçacak şimdi. Of. Abi kayalar, bu kayalar biz var ya.
Umarım tavanı taktırmaz. Şöyle sağdan sağdan gideceğim. Sağ tarafta uçurum. Eyvah eyvah. Oo, çok sıkıntı bu kayalar böyle devam ederse eğer. Üf. Üf. Abi takıldı mı? Yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim be. Bak oturmuş. Yani kaldığı yere bak ya. Hah. Eyvah eyvah. Nasıl yapacağız? Vurduracağız mı? Arabanın içinden geçtik ha. Oy. İçim gitti biliyor musun? Uçurumdan da düşmek istemiyorum. Deminki yerden geçtiysek buradan da geçeriz ha. Abi yapma be. Adam uçuruma git. Hadi çık.
Çıkıyor muyuz? Sonunda çıkıyor muyuz? Amacımıza ulaştık mı? Şu anda arkadaşlar bunu çıkarmak için tabi videoyu keserek açacağım ama şu an video 38 dakika olmuş. Pes etmedim. Bununla uğraştım. Şu yerdeki lastik izlerini görüyorsunuz ileride. Lastikler yaktım. Hala şu an karşıma çıkacak mı bilmiyorum bu arada. Lastikler en az 50 kere yandı. En az 50 kere yandı lastikler yani. Umarım bir daha çıkmaz çünkü yani bir daha olmaz o şeyden dolayı. Şu taşların eğiminden dolayı acayip uğraştım ya. Yani videoyu orada bitirmek istemedim. Aracı oradan çıkartmak istedim. Biliyorsunuz Assetto Corsa'da bazen bug'lar oluyor falan. Bug yoktu ama korktum hani bug'a girer falan başa atar ya da aracı oradan geçiremem diye. Çünkü çok hoşuma giden bir oyun oldu. Umarım o kadar eğimli taş bir daha çıkmaz yani. Resmen zor geçirdik ya. Lastikler kabaklaştı gaz verince. O kadar çok denedim ki ileri geri ileri geri sıkıştı. Böyle atıyor falan. Şu an normal vites atıp gaz verince bile hafiften öttürüyor lastikleri. Belki duyuyorsunuzdur. Ufak ufak.
Dorsemiz varmış gibi döndük. Aşırı açıktan. Şöyle. Yol çok iyiymiş ya. Bu yolda drift'te gidermiş bu arada. Dakikalardır 15-20 dakikadır uğraşıyorum. Benim önüme araç geçmedi. Sen burada ne kadar zamandır bekliyorsun ya? Ulan, ulan sakın bug'a girme, bir şey yapma. Yolu görmüyorum nereden dönüyor. Oy bak tavanı taktırdık. İşte böyle oynayınca önünü göremiyorsun çok fazla. Abi ne biçim tırmandık ya. Burasının rakımı kaç ya?
Yan taraf yine daralıyor taşlardan maçlardan. İnşallah çıkmaz. Bu bölüm kaç kilometreydi hatırlamıyorum ama hala çıkıyor yani. Yollar nasıl daralıyor? Eyvah eyvah. İnşallah daha daralmaz dedim. Hop. Girer mi buraya? Girer. Yani umarım daralmaz. Öyle bir takıldım ve öyle bir uğraştım ki yemin ediyorum şu an yol daralacak, işte böyle tünel, alçak tünel çıkacak falan diye korkuyorum yani. Bir transit yürüsene kardeşim. İttirsene, ittir ittire gitsene. Ya gidebiliyorsan niye gitmiyorsun ya? Bak şu kupa nasıl sallanıyor. Ha? Abi yola bak. Sabırlı ol kardeşim. Bak nereye girmeye çalışıyor ya. Bak nereye girmeye çalışıyor ya. Rahatsız mıdır nedir ya?
Abi tırmandığım yüksekliğe bakar mısınız? Bak ilk yola çıktığım yer şu aşağısı. Çok pardon, stop ettirdim. Böyle ortalayayım şurayı, taktırmayalım. Yolun sonu orası mı yoksa kaza mı yapmışlar? Şey olsa ya, buranın çıkıp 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 ilerisinden başka bir yoldan şöyle inip iniş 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 olsa ya mükemmel olur. Demin yüksek viteste çıkarken gaza abanınca sarmaya başladı lastikler. Abi bitti mi yol? Evet. O ne ya? Yolun sonuna geldik arkadaşlar. Yok daha neler. O yol çıkılıyor mu yani? Binek aracımız olsa ama binek araç oradan döner mi bilmiyorum. Şuradaki yüksekliğe bakalım. Abi nereye geldiğimiz belli değil ya. Çok hafif. Oyunu bitireceğim. Çok az bir inişine bakalım. İnerken nasıl oluyor? Ben zaten şimdi videoyu sonlandırdıktan sonra sonuna kadar ineceğim çünkü aşırı keyifli. Bak trafikte tersten akıyor bu arada. O da var. Haritaya girerken downhill ve uphill diye seçenek var. Ben tırmanmayı tercih etmiştim. Muhtemelen trafiğin aşağı doğru aktığı bir seçeneğimiz de var. Ben şu an sadece biraz denemek için gidiyorum. Yani inişlerde dönüşler nasıl olacak falan yani.
Böyle biraz bir sertten vursam. Abi tır olunca affetmiyor işte. Yok, oradan dönemez. Mesela şu dönüş. Evet. İniş de çok keyifli. Çünkü bu sefer manzaraya, uçuruma karşı dönüyorsunuz. Evet. İnişler de aşırı keyifli. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu oyundan çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın lütfen. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Eyvallah.